Eze. Çok güzel bir vücut çalımı sıyrıldı rakibinden. Ceza sahası Eze. Eze çapraz gol durumu geriye çıkardı. Eze top dışarıya gitti. Süleyman doldurdu ceza sahası. Eze gelmedi ona ve penaltı. Penaltı diyor maçın hakemi. bir elli oynama tespiti var ceza sahasında. İşaret geldi. Hasan hareketlendi. Hasan vuruyor ve gol. Topu ağlara gönderdi. Adana Demirspor bir sıfır öne geçiyor. Penaltı golü sonrasında tabelada öne geçti. bir sıfırlık skor. Hasan'ın golü. Pası Olatun Bosun. İki oyuncu birden bastırdı. Şimdi ceza sahası dışı bir plase kaleci Muhammed. Çok kalabalık. Orta geldi arka taraf kale ağzı. Bir vuruş dışarıya gitti o top. Rasul pasını aktarmayı başardı. Eze döndü kaleye. Şut açısı. Ceza sahası dışı. Şimdi içeride bir plase dışarıya gitti. Darko uzak direğe doğru. Kafa vuruşu direğe çarptı, dışarıya gitti. Gonçalves. Dippa kaleyi gördü ve gol! Topu ağlara gönderiyor Dippa. iki sıfır oldu. Ba Dippa ikinci yarıda oyuna giren bir isim. Topu önünde buldu sol ayağıyla çok düzgün ve sert bir vuruş. Ve durum iki sıfır. Tek toplar sağda bir boşluk. Şimdi orayı kullanacak Adana Demirspor. Süleyman geldi topla. Yerden orta kale ağzı, gol durumu dışarıya gitti. Gonçalves bu kez hareketlendi ama iyi bir vuruş yapamadı. Dippa çok güzel bıraktı topu. Sinan Kurt. Dippa çok hareketli. Diğer tarafa doğru gönderdi. Ceza sahası. Gol durumu şimdi bir şut kaleci Osorio. Yunus'a üçüncü gol izi vermedi Osorio. Önünü çok güzel boşalttı. Pasını da aktarıyor. Hızlı geliyor şimdi o kanattan. Ev sahibi takım Sinan. Kale ağzı vuruş dışarıya gitti. Padippa gole çok yaklaştı bir kez daha ev sahibi takım onunla. Ve maç bitti. Adana Demirspor iki, Ankaraspor sıfır karşılaşmanın skoru değerli izleyenler.